Dudu, kızım, sen anne mi oldun? Ha? Dudu, anne mi oldun anneciğim sen? Bebişlerin çok güzel. Anneciğim, benim tintine kızım. Bak bakayım bana. Dudu, Dudu, annesi, Dudu. Sen anne mi oldun? Sen anne mi oldun güzel kızım benim? Bebişlerin de senin kadar güzel mi? Ha? Bebişler süt mü içiyorlar? Ne oldu? Bırakmıyorlar mı seni? Bırakmıyorlar mı seni kızım? Ne zor bir şey değil mi? Bu sıcakta. Aferin benim kızıma. Benim kızım çok güzel annelik yapıyor. Yavrularını emziriyor, altlarını temizliyor. Aferin benim kızıma. Dudu. <laughs> Bitkinsin annem. Birazdan anne çıkacak, sana mama alıp gelecek, tamam mı annem? Evet, şu anda süt salgılamaya başladı bebişler. Oy oy oy.